Kimsin sen?
Asıl soru kim olmadığım sayın. Vallahi şanslısınız. Sancar da gelebilirdi. Gediz ben bu arada. Gediz Işıklı.
Ne işin var burada? Ne istiyorsun?
Heh. Ben de tam sana bu soruları soracaktım. Ne işin var lan senin burada? Ne istiyorsun bizden? Para mı? Hayır, paraysa senin yüzünden kuruşuna bile dokunamıyoruz.
Siz nasıl çıktınız?
Başkomiser hanımefendiye rica ettik. Bir korkutup gelelim dedik. O da sağ olsun izin verdi.
Defol buradan. Yoksa polis arayacak.
Bununla mı? Soru bir. Nare'ye saldıranlarla alakan var mı?
Nare'ye mi saldırdılar? O iyi mi?
Bırak lan bu düşünceli baba ayaklarını. Var mı yok mu?
Tabii ki yok. Sen beni ne sanıyorsun?
Bir sürü şey. Ama evet, Nare'nin ifadesini okuduk. Senin ayak takımıyla muhatap olmayacağını tahmin etmiştim. Ama yine de sorayım, aklımdan çıksın istedim.
Bitti mi? Bittiyse kızım iyi mi?
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Bey, dokuz yıl önce de Nare pek iyi değildi. O zaman hiç umursamamıştınız. Hatta tecavüzcüsüyle evlendirmeye bile zorladınız. Hayırdır ya şimdi?
Sana da mı o kuruntularından var?
Kes. Baba bozuntusu. Soru iki. Bizim bu mali polislerle papaz olmamızı sağlayan sahte belgeleri nereden buldun? Sana kim yardım ediyor?
Konuşmazsam işkenceyle mi konuşturacaksın?
Aşk olsun. Aşk olsun. Olur mu öyle şey ya? Ya bu ortaklıkta kaba kuvvet Sancar'ın işi. Ben daha ziyade bu şirketin gülen yüzüyüm. Beni halkla ilişkiler gibi düşünün. Bunu da bir uyarı ateşi.
Bu bir tehdit mi?
Köstebeğini söylemezsen, evet, bu bir tehdit.
Yok. Benim köstebeğim falan yok.
Belki akının vardır. Hı?
Sen boşu boşuna takılmıyorsundur bu Akın'ın evinde. Belki sana belgeleri o vermiştir. Belki sen sadece bir maşasındır. Belki bizim içimizde bile bir köstebeğiniz vardır. Ha, güzel. Doğru yoldayım anlaşılan. Akın ararsa selamımı söyle. Gediz seninle tanışmak için can atıyormuş de.
Alo.
Alo. Bu Akın nasıl bir tip? Böyle bir yetmiş boylarında kumral ekmek içi gibi bir şey mi?
Tarif uyuyor da. Ne oldu?
Bir tanesi taksiden indi de bu Akın'ın evinde kalıyor ya. Ha. Yok, yok tamam. Komşuymuş, yanlış öyle. Geliyorum.
Tamam, otelin önündeyim.
Hani sen bunları içeri tıktırmıştın?
Sancar Efem. Çıkmışsın.
Sağ ol. Şimdilik.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hasan, otelin güvenlik kameralarına giriş yetkim engellenmiş. Girip bir bakabiliyor muyuz kayıtlara?
Otele kayyum atandı. Sadıçlar Yönetim Kurulu'ndan kimse giremez dedi kayyum.
Oğlum ben de girip oteli yöneteceğim demiyorum ki. Girip kayıtlara bakıp çıkacağım.
Elini ayağını öpeyim. İşimden atılırım. Kesin yasak dedi. İçeride şimdi.
Tamam Hasan, tamam. Korkma. Ben bir yolunu bulurum.
Sancar Efem. Bu kamera kayıtları senin için çok önemli gibi. Ben alsam getirsem.
Yapar mısın lan?
Yapmazsam yuh olsun bana. Sen bana çok iyilik yaptın. Sana hangi günler lazım?
Son iki gün.
Tamamdır efendim.
Sağ ol. Arabanın içinde bekliyorum.
Tamamdır.
Sağ ol.
Otelden çıktığımda arabamın lastikleri indirilmişti. Ben de taksi çevirdim. Toy alanına doğru giderken başka bir yola girdi. Taksiciye nerede olduğumuzu sordum. Birden arabayı durdurdu. Kapı açıldı. Birileri beni dışarı çekti. Çığlık attım ama... "Bağırma Nare Hanım, seni kimse duyamaz burada" dediler.
Sen yaralarını sar diye geldim ben sana. Sana sığındım ben sana. Ben sana sığındım Sancar Efe.
İsmimi nereden bildiklerini sordum. Seni bilmeyen mi var dedi. Ama senin gibisini yurdumuzda yaşatmayız biz, sürer çıkarırız dediler.
Sancar Efem ne olur. Ne olur Sancar Efe. Umudum sensin. Ne olur. Akın yaptı. Zorla yaptı yemin ederim.
Sonra şunu göndermeden bir güzellik mi yapsak dediler. Efe'nin artığını boş göndermek olmaz dediler.
Sabahtan beri bunu mu okuyorsun? elli kere öldürdün kağıdı, tamam.
Ha Hasan aldın mı?
Sancar efendim, kamera kayıtlarının hepsine polis el koymuş. Hiçbir şey yok.
Tamam aslanım sağ ol. Bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım.
Sefirden bir şey çıkmadı. Nasıl bulacağız yarına kadar?
Kafayı çalıştıracağız. Adamlar açık açık onu burada istemediklerini söylemişler.
Yani onu tanıyan...
Ve onu burada istemeyen birilerinin işi. Kimler var?
Vallahi o listeyle beşe beş halı saha maçı olur Sancar. Yani... Cepte. Halise teyzem zaten. E büyük ihtimalle annem. Haliyle Menekşe. Onun o cadı anası Atike. Salak biraderi Necdet. Başka kim var?
Yürü gidiyoruz.
Sıradan mı?
Sondan başlıyoruz. Bana rağmen sefirin kızına dokunabilecek kadar salak kim var?
Ha. Hem de it kopuk tayfasıyla takılan.
Aynen. Şu Necdet'in köyüne, kahvesine bir çökelim bakalım.
Hay hay.